Evet çocuklar, karekökün son alt konusundan da bahsedelim isterseniz. Biz biliyoruz ki sayıların tamamı reel sayılar kümesini oluşturuyor. Tüm sayılarımız reel sayılar dünyası. İki kola ayrılıyordu. Bunlardan biri rasyonel sayılarken diğeri irrasyonel sayılar. Rasyonel sayılar böyle içten herkesle arkadaş olabilen e, kişiyi simgelerken irrasyoneller yalnız, kendi içine kapalı sayılar olarak aklımızda tutabiliriz demiştik. Rasyonel sayılar çocuklar e, bir alt e, kümesi tam sayı iken bir alt kümesi doğal sayılardır. Doğal sayılar birden sonsuza kadar gider değil mi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıfırdan başlar ve sonsuza uzanır. Tam sayılar doğal sayılara eksi sayıların eklenmesiyle e, tanımlanır. Eksi beş, eksi yedi de girer için içine ve tam sayıları oluşturur. Daha sonra a bölü b şeklinde yazılabilen bir bölü dört, üç virgül beş gibi sayılar da girerse rasyonel sayılar olmuş olur. Rasyonel sayılara neleri dahil edebiliyoruz? Rasyonel sayı a bölü b şeklinde yazılabilen sayılar bir bölü iki, eksi üç bölü dört. beş de bir rasyonel sayı. Hocam a bölü b olarak yazamadık. beşin altında gizli bir ne var? bir var. beş bölü bir beş demek zaten. O da bir rasyonel sayı. Eksi dört de bir rasyonel sayıdır. Ve çocuklar rasyonel sayılar kök dışına çıkabilir. Mesela kök otuz altı, altı diye çıkabilir. Ve devirli sayılar çocuklar biz biliyoruz ki virgülden sonra düzenli olarak devam ediyor. Devirli sayılar da rasyoneldir. Yani çocuklar aslında rasyonel sayı çalışkan öğrenci gibi düzenli olarak devam ediyor. Virgülden sonra devirli sayı varsa ya da e, kendi içine kapalı değil, kök dışına da çıkabiliyor. İrrasyonel sayılara baktığınızda kök dışına çıkamıyor. Mesela kök üç, kök yedi, kök on bir, kök on üç, kökten istesek de çıkaramıyoruz ve virgülden sonraki sayılar düzensiz olarak devam ediyor. Pi sayısı ve E sayısı gibi sayılar da çocuklar irrasyonel sayılardır. Çünkü e, pi Pi'nin son rakamına hala ulaşılamamıştır ve üç virgül on dörtten sonra kendini tekrar etmeden düzensiz e, bir şekilde devam etmektedir. Aynı zamanda çocuklar altı bölü sıfır da bir tanımsız olduğundan o da irrasyonel sayıdır. Tanımlayamadığın, kök dışına çıkaramadığın sayılar irrasyonel sayılardır. Peki biz devirli sayıları rasyonel olarak yani a bölü b şeklinde nasıl ifade edebiliyorduk? Önce sayının tamamını yazıyorduk.
Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyorduk. Daha sonra virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyuyorduk. Hocam aklımızda tutamayız demiştiniz. Ben de size maskeli balo partisinden bahsetmiştim. Tüm partiye katılanlar yazılır. Partiye şapkasız gelenler partiden atılır. Daha sonra partiden kapıdan içeri girenlerden, yani virgülü geçenlerden şapkalı olanlara dokuz puan, şapkasız içeri kaçanlara da e, sıfır puan veriyorduk. Örnekleri inceleyelim isterseniz. Sayının tamamını yazıyorum üç yüz on yedi. Şapkasız gelenler otuz bir çıkarıyorum. Kapıyı geçenlerden şapkalı geldi dokuz puan, şapkasız geldi sıfır puan. Sayının tamamını yazıyorum iki yüz yirmi dört. Şapkasız geleni çıkarıyorum iki. E, kapıyı geçenlerden şapkalı gelen iki kişi var, şapkasız hiç yok. İkisine de dokuz koyuyorum. Sayının tamamını yazıyorum bin üç yüz beş. Şapkasız geleni çıkarıyorum on üç. Kapıyı geçenlerden şapkalı gelen iki kişi iki dokuz yazıyorum. Şapkasız gelene bir sıfır koyuyorum. Sayının tamamını yazıyorum altı bin yüz doksan üç. Şapkasız gelen altı çıkarıyorum. Kapıyı geçenlerden şapkalı gelenler üç tane dokuz, üçünü de eklemiş oluyorum. Aynı şekilde çocuklar karekökün içerisine de devirli sayıyı koyabilir. Mesela bu, bu örneği vermiş. Sayının tamamı yirmi yedi. Şapkasız gelen iki çıkardım. Kapıyı geçenlerden şapkalı gelene dokuz puan. O da ne yaptı? yirmi beş bölü dokuz. yirmi beşin karekökü beş, dokuzun karekökü üç şeklinde dışarı çıkar. Son olarak çocuklar ondalıklı gösterimlerde bölmeyi de öğrenmiştik. sıfır virgül on altı. Nasıl yazılır çocuklar? on altı bölü yüz diye yazılır değil mi? Nasıl aklımızda tutuyorduk? Virgülden sonra iki sayı varsa iki sıfır ekliyordum. on altı kök dışına dört, yüzde on diye çıkar. sıfır virgül seksen bir. seksen bir bölü yüz. seksen birin karekökü dokuz, yüzün karekökü on. sıfır virgül dokuz karekökünü soruyor. Virgülden sonra bir sayı olduğu için bir sıfır koyarım. dokuz bölü on. dokuzun karekökü üç, onun karekökü kök on. Kök dışına çıkamıyor. Ama ben demiştim ki size paydada köklü sayı bırakmaz test cevapları. O zaman kök onu ne yaparsam kökten kurtarabilirim? Kök onla çarparsam. E, genişletelim o zaman. üç kere kök on, üç kök on, kök on kere kök on, on.
sıfır virgül dördün karekökü dört bölü on diye yazıldı. dördün karekökü iki, onun karekökü kök on, kök onu kök onla çarptım on, ikiyi kök onla çarptım iki kök on. Aynı şekilde burada sıfır virgül yüz yirmi birin karekökü. Sayının tamamını yazdım yüz yirmi bir. Virgülden sonra üç sayı olduğu için üç sıfır ekliyorum. yüz yirmi birin karekökü on bir diye çıkar. Kök bin. Kök bin çocuklar on kök on demektir. Asal çarpanlarına ayırarak da bulabilirsiniz. Ama paydada köklü sayı olmaz. Kök onla genişletiyorum. on bir kere kök on, on bir kök on. Kök onu kök onla çarptım on. Başında da bir on var. on kere on yüz. Yine aynı soru yüz altmış dokuzu yazdım. üç sayı var virgülden sonra üç sıfırımı koyuyorum. yüz altmış dokuzun karekökü on üç, binin karekökü on kök on. Kök onla genişletiyorum. on üç kere kök on, on üç kök on, kök on kere kök on, on, on kere on, yüz sonucuna ulaşmış olduk çocuklar. Kolay gelsin.